Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sim.
He, yumurta koyalım diyecektim ama.
Bugün sizlerle birlikte, benimle birlikte vlog çekiyorum.
Makarna mı yapalım?
Önce izlemeye başladığım bir dizi var. Onu izleyeceğim şu an. Gayet de güzel dizi. Herkese öneririm. O şekilde. Şimdi dizi izleyeceğim o şekilde. Öyle.
Ee, ben bir şey unuttum. Ee, sen arabaya geç. Ben hemen geliyorum. Sonra anlatırsın. Ben bir çenemi tutabilsem neler başaracağım da. Bu araba nasıl açılıyor ya? Leyla, bu dokümanları nereye koyayım? Ee, onları şimdilik buraya bırak. Sonra geçen seneki dokümanlarla birleştiririz onu. Ben şu eksikleri tamamlayıp hemen geleyim, tamam mı?
Ha, bir saniye Leyla'cığım. Ee, ya Serkan çok uzun zamandır konuşmak için ısrar ediyordu da bir akşam yemeği ayarlamak istiyorum. Hanginiz bakıyor programına, Eda mı sen mi?
Tabii ki ben bakıyorum Selin Hanım. Sen ne zaman müsaitsin? Ben ona göre yapayım rezervasyonunuzu.
Benim bu hafta iki akşamım boş. Biri bu akşam ama tabii bu akşam Serkan'ın doğum günü, siz program yapmışsınızdır herhalde.
Yo, sorun değil. Serkan kutlamayı sevmiyor biliyorsun.
Senin için sorun değil mi?
Neden olsun? Serkan'ın her yemek yediği kadını kıskansaydım bana aşık olmazdı, değil mi?
Hı. Hı.
Akşam sekiz iyi mi?
İyi Eda'cığım.
Güzel.
Sağ ol.
Ne demek?
Merhaba Kaan Bey. Keşke atölyede buluşsaydık.
Elemanların yanında konuşmak istemiyorum. Şuna bir baksana.
Şimdi izlemeye devam edelim. Yarım saat kadar, kırk dakika kadar izleyeceğim. O şekilde kırk yani dakika izleyeceğim aynen. O şekilde izlemeye şu an devam edeceğim. Bu şekilde. Devam o zaman.
Harika bir tasarım gerçekten. Kim yaptıysa tebrik etmek lazım.
Seni tasarım övmek için çağırmadım. En hızlı nasıl üretebilirsin onu öğrenmek için çağırdım.
Aynısı mı?
Tabii ki aynısı.
Yani Kaan Bey, bu tasarımda kullanacak malzemelerin hem bulunması hem işlenmesi zaman alır. Bayağı da pahalıya gelir. Üstelik büyük bir el işçiliği de gerekiyor.
İşçiliği malzemesi aynı olmasın. Aynıymış gibi gözüksün. Bir an önce üretime başlaması benim için önemli olan. Benzetebildiğin kadar benzet. Para önemli değil bu arada.
Öyle diyorsanız çok kolay hallederiz.
İş sende. Senden haber bekliyorum.
Tabii.
Sen mi halledersin, ben mi halledeyim?
Ben hallederim Pırıl. Ben hallederim. Yani gerekirse seke seke yaparım ama hallederim. Yeter ki sen bana böyle bakma.
İyi, birlikte halledelim hadi. Aa, şey Engin Bey, bu arada Birol Bey ve Sevil Hanım Eda'nın ve Serkan Bey'in yarın arazide keşif gezisine çıkmasını istiyorlar.
Oo. O zaman Leyla, sen Serkan'ın yarınki bütün programını boşa çıkar. Çünkü onlar buraya gittiler mi bir daha gelmek bilmezler.
Engin Bey, emin misiniz?
Evet evet öyle yap.
Farkında mısın? Eda'nın diploması bile yok. Ben Serkan'ın ona nasıl iş yaptırdığını anlamış değilim.
Niye öyle diyorsun ki? Eda çok tatlı bir kız. Yetenekli de.
Ya tam tatlıyla yetenekliyle ilgili bir derdim yok ki benim. Ama Serkan şu zamana kadar ne zaman diploması olmayan birine şans verdi?
Belki de bazen şans tanımak gerekiyordur Pırıl. Hı? Belki etrafına böyle daha dikkatli bakmak gerekiyordur bir şeyleri kaçırmamak için.
Ben senin ne demek istediğini tam olarak anlamadım. Benim zaten şunları bir e, götürmem lazım.
İşte tam olarak bundan bahsediyorum aslında. Pırıl, baksana bana.
Ne oluyor? Ha, sorun ne?
Hiç.
Hı. Yani derdin nedir? Neden böyle uzak davranıyorsun?
Benden uzak dur diye avaz avaz bağıran sen değil miydin? İstediğin bu değil mi?
Peki. Selin'e notta ne yazdın?
Varlığınla hayatımı güzelleştiriyorsun. Çok mu abartmışım?
Hı hı. Hiç. Çok iyi yazmışsın.
Selin sana aşık. Tek yapman gereken ona güven vermek.
Güven derken?
Hı hı. O bana yalandan yaptığın tüm iltifatlar, romantik hareketler, derin bakışlar. Bana yalandan yaptığın romantizmin gerçeğini ona yaşatmak.
Hı. Çıkabilirsin Eda.
Çıkıyorum zaten Serkan Bey.
Bey.
Hadi. Bir kere başardın, yine yapabilirsin. Pes etme Aydan. Ne? Pes etme. Yapabilirsin. Ah.
Aydan Hanım, acaba tekrar gözümüzü mü kapatsak Eda Hanım gibi?
Hayır. Hayır, ben yaparım.
En azından Alptekin Bey'le konuşsanız belki iyi gelir. Çalıyor.
Efendim Aydan.
Alptekin. Hemen gelebilir misin? Sana ihtiyacım var.
Randevum var Aydan. Akşama geldiğimde iste ne isteyeceksen.
Şimdi bir şeyler alıp yani yemeğe geldim. Karpuz falan yiyeceğim ve izleyeceğim o şekilde.
Akşam görüşürüz.
Şimdi yiyorum bunları.
Görüşürüz. Görüşürüz Alptekin Bey.
Şu an Sen Çal Kapımı izliyorum bu arada soranlar için.
Müsait misin?
Evet.
Ee, Selin'le yemek rezervasyonunuzu ayarladım.
Harika. Ne zaman?
Bu akşam sekizde.
Arkadaşlar ben de buradayım, ben de.
Bu akşam.
Bir şey yoksa ben çıkıyorum artık.
Bu akşam doğum günümün olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ama ben Leyla ile konuştum.
Ha?
Kutlamak istemediğini, hatta tebrik bile edilmekten hoşlanmadığını söyledi. Ama eğer istersen iptal edebilirim. Başka biriyle program yapmak istersen.
Yo. Yani bence çok iyi yapmışsın.
Selin de anlamış olur böylece.
Neyi?
Onu seçtiğini. Doğum gününde birlikte vakit geçirmeyi istemen doğru mesajı verir.
Anladım.
Orada şu an sürenden gitmiyor.
Başka bir işin yoksa çıkabilirsin.
Tamam.
Teşekkürler.
Dayansın bakalım. Benimkisi çok güzel olacak. Oo, güzel oldu. Bayağı iyi oldu.
Çıkılır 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 çıkılır. Abicim bugün senin doğum günün ya. En azından bugün. Tamam kutlamak istemiyorsun doğum gününü ama böyle bir iş kapısından çık. Şöyle bir sal kendini, rahatla.
Tamam, peki. Haklısın.
Haklı mıyım?
Tek seferlik bir şey, o yüzden tadını çıkar.
Yaslan bakayım şöyle. Gel. Bana bak.
Ne?
Eda sana ne yapıyor bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama ne yapıyorsa çok iyi yapıyor birader. Eda ile bir sıkıntı falan yok değil mi?
Hmm. Bu akşam benim doğum günüm ya.
Evet.
Ben de ee, <clears throat> doğum günüm için belki bir şey planlamıştır diye düşünmüştüm ama öyle bir şey olmadı.
Abi ne bileyim. Çekinmiştir kız. Sonuçta sen doğum gününü kutlamayı sevmiyorsun.
Yok. Yani yapmak istemedi.
Neden istemesin ya? Ayrıca istediysen söyleseydin sen de madem. Ölür müsün bir kere gurur yapmasan nedir yani?
Engin, bu akşam, bu akşam, doğum günü akşamı Selin'le bana baş başa yemek ayarladı ki tamam anlıyorum yapması gerekiyor öyle şeyler ama yani.
Ne demek yapması gerekiyor?
Yani asistanım ya, işle alakalı bir şey planlamıştır.
Şimdi abicim sonuçta Eda senin asistanın ama aynı zamanda nişanlın. Ne bileyim kıskanmıştır kızcağız. Ne yapsın?
O nasıl bir mantık ya? Yani kıskanıyorsa neden böyle bir şey yapsın?
Yani sonuçta sen hep şey diyorsun ya hani, kadınları anlamıyorum. Sonuçta anlamadığın bir şeyin de anlamlı hareket etmesini beklemek biraz anlamsızca olmaz mı? Değil mi? Ne?
Ya bu aydınlatıcı konuşma için çok teşekkür ederim Engin. Çünkü şu an yani gerçekten kafamı karıştırdın.
Tamam bak şöyle düşün. Kadınlar hani böyle ölümüne kıskansa bile yani bazen hiç kıskanmıyormuş gibi davranabiliyorlarmış.
Tralala tralala.
Cem son zamanlarda bana bu konularda biraz eğitim veriyor da.
Crocodilo gorgola.
Ne?
Ceren.
Evet abi, avukat kız sonuçta.
Ha? Sarışın Ceren. Belli ki eğitim hala devam ediyor.
Haksızlık ediyorsun ki. Haksızlık ediyorsun.
Yani Engin hiçbir şey anlatamadım.
Abi tamam da niye? Gayet anlaşılır konular bunlar.
Sağ ol Engin.
Sen bir iki aya bana soracaksın kadınları. Gayet açıklayıcı anlattım abi. Ne var yani bunda?
Senin bu arkadaşın ne yapmış biliyor musun? Selin'le Serkan bu akşam yemeğe çıkıyorlar. Bil bakalım randevuyu kim ayarladı? Eda arkadaşımız. Ya kızım senin aklın başında mı? Yani ters psikoloji yapmaya çalışıyorsan eğer erkekler düz yaratıklardır. Ne söylersen onu anlar. Dönmez yani anca beklersin.
Ya o kadar uğraştım, didindim. Serkan'la beraber gidebileceğimiz bir mekan bile bulamadım. Ne yapayım? Serkan Bolat'ı bizim çorbacıya mı götüreyim?
Doğru. Bu sağlık takıntısı yüzünden mi söylüyorsun sen onu? Ne var? Birlikte gidersiniz Yıldız Şehriyeli çorba içersiniz.
Lüks restoranların adını ezbere biliyor. Gerçi bizim Bilal abinin çorbası gibi hiçbir yerde içemez de.
Doğru. İşte sen bu yüzden bu kadar güzelsin. Orijinalsin bir kere. Beğenmeyen çeksin gitsin.
Ha bu kadar konusu geçince benim canım çekti. Ne yapalım, gidelim mi? Hadi gidip içelim, var mı gelen?
Ya gelmek isterdim ama benim çok işim var, gitmem lazım. Ben ketojenik diyet yapıyorum. İçemem.
Ha. O zaman içerideki limonatayı kim içti?
Unutuvermişim. İçmişim. Üstüme geliniyor ama şu an. Pişmanım ya. Getireyim bir tane daha. Olur vallahi.
Sen burada.
Bir yeri sevmem için deniz görmesi yeterli. Ya beni kendine çekiyor baktığında.
Bekletmedim değil mi?
Yo. Güzel manzaranın tadını çıkarıyordum. Ne kadar şanslıyız. Yani kafamızı kaldırdığımızda denizi görebiliyoruz.
Burası hep geldiğin yer, her zamanki manzara.
Oturduğumuzdan beri manzaraya hiç bakmadım.
Hep geldiğim mekan. Manzarayı ezbere biliyorum.
Manzarayı ezbere bilemezsin. Bir şeyler değişir yani ne bileyim bulut değişir, ışık değişir. E geçen gemi değişir. Bir baksana bir önceki geldiğinde aynı mı?
Öncelikle mutlu yıllar babanla.
Teşekkür ederim. Özel baskı. Tabii yine kendisi vermemeyi seçti. Yakınlaşacağımızdan korkuyorum.
Haksızlık ediyorsun. Bu da benim hediyem.
En harika hareketime gelmek ister misin görmek?
Hmm. Acaba nedir? Kol saati. Ne kadar ince düşünmüşsün. Güzel de bir seçim.
İkinci kat burası. Burası birinci kat.
Teşekkür ederim. <clears throat> Ee, babamla başka ne konuştunuz?
Bodrum Bodrum'da
Şimdi yemek yiyeceğiz. Makarna yiyeceğiz. O şekilde sonra geleceğim. Şu an deniz için hazırlanacağım ve yemeğim bitti. O şekilde.